Marketing sektöründe başarılı olmak istiyorsanız ikinci madde arkadaşlar sponsor. Sponsor çok önemli bir madde. Yine değineceğim. Üçüncü madde nedenlerimiz. Hepimizin nedenleri var. Üçüncü madde nedenlerimiz arkadaşlar. Bunu da açacağız. Dördüncü madde, belki birçoğunuz bu konuda sıkıntı yaşıyorsunuz. Gelişim. Gelişmemiz lazım. Bunu da size burada anlatacağım arkadaşlar. Ve son maddemiz hareket etmek olacak arkadaşlar. Çünkü hareket etmezseniz diğer dört maddeyi yapamazsınız. Diğer dört maddeyi yapamazsanız zaten başarılı olamazsınız arkadaşlar. Şimdi ilk maddemiz neydi? Ürün. Birçoğunuz ürünle kazancın ne alakası var diyebilirsiniz. Şimdi ben size alakasını anlatacağım arkadaşlar. Her network marketing şirketinin ürünü vardır. Bizim ürünümüz de bildiğiniz gibi web sitesi. Web sitesini kullanan adam, web sitesiyle alakalı eğitim almış adamın düşüncesi şu oluyor. Bilinçaltının ona verdiği mesaj şu oluyor. Diyor ki benim verdiğim paranın karşılığında ben bir adet web sitesi ve web sitesi eğitimi aldım. Böyle düşünmeye başlıyor. Bilinçaltı bunu veriyor. Ve bir prospekte işi anlatırken bizim beginner'ımız, böyle düşünen bir beginner'ımız, web sitesini almış, tasarlamış, eğitimlerini almış bir beginner'ımız bir prospekte gittiği zaman web sitesini anlatıyor arkadaşlar. Peki web sitesini almamış bir arkadaş neyi anlatıyor? Hepiniz bu soruyla karşılaştınız, şok olacaksınız. Arkadaşlar, web sitesini almamış bir arkadaş işi anlatıyor. Yani bizden web tasarım eğitimi almamış, ona gelmemiş, bizden aldığı web sitesini kullanmamış arkadaşlar işi anlatıyorlar. Ve prospect ne diyor? Böyle iş mi olur? Bu kadar saçma bir iş mi olur diyor size. 2000 lira vererek bir işe mi girilir? Hayatımda ben böyle bir iş görmedim diyor. Doğru mu? Bunu duymayan var mı? Ben para vererek bir işe girildiğini ilk defa gördüm. Arkadaşlar, bilinçaltımızda sadece bir ürüne, bir hizmete para verilir bilgisi olduğu için biz prospekte ürün satarsak o bize para verir, iş satarsak bize para vermez. O yüzden hep birlikte ürünlerimizi kullanmamız gerekiyor ki network marketing sektöründe başarılı olalım. Eğer network marketing sektöründe başarılı olmak istiyorsanız ürün ilk önce en önem vermeniz gereken şey arkadaşlar. Birinci olarak üründe size anlatmak istediğim şeyler bunlar. İnşallah bu dakikadan sonra hepimiz daha fazla ürünlerimizi kullanacağız. Daha fazla ürüne önem vereceğiz. Bu konuda ben hepimizin birazcık eksik olduğunu düşünüyorum. İkinci madde neydi arkadaşlar? Sponsor.
Arkadaşlar, network marketing sektörü mükemmellerin olduğu bir sektör. Peki mükemmel kelimesinden ne anlıyorsunuz? Benim anladığım şeyi söyleyeyim size. Tek tek sorarsam bayağı zamanımız gidecek. Arkadaşlar, mükemmel daha az hata yapan kişidir bence. Yani hatalarını minimize etmiş kişiye ben mükemmel derim. Mükemmelliyetçi diyebilirim. Peki arkadaşlar, nasıl mükemmel olabilir birisi network marketing sektöründe? Sponsor sayesinde. Arkadaşlar, hepinizin üst kolu var. Hepinizin. Üst kolu olmayan adamın da bir üst kolu var. Kim? Rıdvan abi. Mesela diyelim ki benim üst kolum yok. Switch off olmuş. Kim üst kolum? O zaman Hakan abi, Rıdvan abi. Yani üst kol bulabilirsiniz kendinize. Destekçi bulabilirsiniz. Sponsor bulabilirsiniz kendinize. Arkadaşlar, mükemmel olmak için daha az hata yapmamız gerekiyor ya. Bize daha az hata yaptıracak kişi kim? Sponsorlarımız arkadaşlar. Çünkü onlar o hataları yaptılar arkadaşlar. Biz eğer geri zekalı gibi aynı hataları yaparsak vaktimizi öldüreceğiz. Vaktimizi öldüreceğiz. Bizim için en değerli olan şey zamanımızı kaybedeceğiz. O yüzden arkadaşlar sponsor çok önemli. Gidip ona yalvarmanız lazım. Bana yaptığın hataları anlat. Bana anlat. Bana yaptığın hataları söyle, ben senin yaptığın hataları söylemeyeyim diye yalvarmanız lazım. Fakat bunu yapmanıza gerek yok. Allah'a çok şükür bizim sponsorlarımız kendi yaptığı hataları sizlere anlatıyorlar arkadaşlar. Sadece sponsorlarınızı daha fazla dinleyin. Üçüncüsü neydi arkadaşlar? Nedenler. Sorsam salondaki %30'luk, %40'lık bir kesimin nedeni Porsche almak, Lamborghini almak, helikoptere binmek, uçak kiralamak, işte lüks bir hayat yaşamak, otel sahibi olmak. Hepimizin böyle nedenleri var arkadaşlar. Bunlar değil arkadaşlar. Bunlar neden değil. Bunlar sizi yataktan kaldıracak, o lanet olası sıcak yatağınızdan sizi kaldıracak nedenleriniz değil. Bunlar bir ihtiyaç. Bunlar bir ihtiyaç değil yani. Yanlış söyledim. Bunlar bir ihtiyaç değil. Bunlar sadece bir lüks. Ve birçoğunuzun nedeni lüks. Lüks olduğu için de yatağınızdan kalkıp çalışma gereği hissetmiyorsunuz. Bizim can alıcı nedenlere ihtiyacımız var. Bizim canımızı yakacak nedenlere ihtiyacımız var. Babamız 12 saat boyunca çalışmasın diye bizim kalkıp o sıcak lanet olası yataktan çalışmaya ihtiyacımız var.
Üçüncü madde neydi? Nedenler. Arkadaşlar güçlü nedenler olacak. Neden Porsche almak olmayacak? Neden işte otel kiralamak olmayacak? Neden 5 yıldızlı otelde 10 gün boyunca tatil yapmak olmayacak? Neden babam bir saat işe daha az gitsin olacak? 2 saat daha az çalışsın olacak? Neden annem pazara akşam gitmesin olacak? Neden kardeşim ayakkabı istiyor ve babamın verecek parası yok? Ben kardeşime ayakkabı almak istiyorum olacak. Eğer böyle nedenleriniz olursa network marketing sektöründe para kazanmamanız bence anormal bir durum olur. Ama böyle nedenleriniz olmazsa para kazanmamanız çok normal bir durum arkadaşlar. Eğer para kazanmıyorsanız bir daha nedenlerinize göz atın. Yani neden o kadar çok önemli ki arkadaşlar. Şimdi sizin çok iyi bir şekilde ürün kullandığınızı düşünüyorum. Artı çok iyi bir şekilde sponsorunuzun olduğunu, harika bir sponsorunuzun olduğunu düşünüyorum. Yani size gideceğiniz yolu gösteriyor ama sizin bir yolunuz yok. Nereye gidebilirsiniz? Hiçbir yere. Size hata yaptırmıyor ama sizin hata yapacak bir pozisyonunuz yok. Nereye gidebilirsiniz? Hiçbir yere. Nedenler network marketing sektöründe para kazanmak isteyen bir adamın can damarı arkadaşlar. O olmazsa olmaz. Dördüncü madde. Ne arkadaşlar? Dördüncü madde. Gelişim. Hepimiz tamam işe girerken duygusal zeka eğitimimizi, EQ eğitim, işte duygusal zekamızı geliştiriyoruz, EQ'muzu geliştiriyoruz. Ondan sonra PIP eğitimlerimizi alıyoruz falan filan. İşe girerken belli bir kalıptan geçiyoruz. Peki ya ondan sonra? Ondan sonra ne yapıyoruz? Hatırlıyor musunuz? MSN diye bir program vardı. Kullanmayanımız var mı içimizde? MSN diye bir program vardı. Yoktur. Birçok insan MSN kullanmıştır. Şu an MSN kullanan bir arkadaşımız var mı? Büyük bir ihtimalle o da yok. Neden? Çünkü MSN taş devrinde kaldı arkadaşlar. Ne oldu? Yerini ne aldı? WhatsApp, Facebook. Doğru mu? Yerini bunlar aldı arkadaşlar. Peki MSN neden tarih oldu? Neden MSN gibi bütün belki dünyanın %50'lik, %40'lık bir kesiminin kullandığı bir program tarihe gömüldü? Neden biliyor musunuz arkadaşlar? Çünkü MSN gelişmemişti. Çünkü MSN gelişimi takip etmiyordu. Peki Facebook düşünün. Facebook 8 yıldır var ve Facebook'tan sonra çıkmasına rağmen Instagram, Facebook'tan sonra çıkmasına rağmen Twitter ama hala Facebook kalesini ele geçiremedi. Neden? Çünkü Facebook ne yapıyor arkadaşlar? Gelişiyor. Network marketing yapan birinin de MSN gibi değil, Facebook gibi yapması lazım. Bu da öğrenmemiz gereken dördüncü şeydi arkadaşlar. Beşinci şey ne arkadaşlar? Hareket etmek. Eğer hareket etmezseniz hiçbir şey olmaz.
Yatarak başarıya ulaşan tek canlı tavuktur arkadaşlar. Ve biz bu işe başlarken bir yanılgı içerisindeyiz. Nasıl bir yanılgı? Ben size söyleyeyim. Dışarıdaki insanların, ekibimizden olmayan prospekt arkadaşlarımızın düştüğü yanılgı, düşündüğü şey, yani o kafasındaki bu işi yanlış gördüren şey ne? Arkadaşlar, yattığınız yerden para kazanıyormuşsunuz imajını insanlara verirseniz, insanlar derler ki ya bu devirde yattığımız yerden para kazanmak diye bir şey mümkün değil. O zaman bu iş yanlış bir iş derler. O zaman bu iş doğru değil derler ve sizin organizasyonunuzda olmazlar arkadaşlar. Şimdi size küçük bir atasözü söyleyerek konuşmama son vereceğim. Arkadaşlar, where is hareket, there is bereket. Buradan çıktıktan sonra hep beraber hareket ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Sizi seviyorum. Allah'a emanet. Bye bye.